Siz neden bu kadar şaşırdınız? Ben anlamadım. Yani Doktor Levent Çeviker'le görüşmem mi garip? Yoksa başka bir şey mi var?
Yok, garip değil tabii ama Levent Bey...
Levent Bey'le mi görüşmek istiyordunuz hanımefendi?
Evet.
Mükemmel bir doktor Levent Bey. Siz de onun hastasıysanız çok şanslısınız. Benim annem artık doğru dürüst yürüyemezken onu ayağa kaldırdı biliyor musunuz?
Öyle mi? Çok sevindim.
Teşekkürler. O kadar çok hasta Levent Bey sayesinde iyileşip ayağa kalktı ki. Tahmin bile edemezsiniz. Çok geçmiş olsun bu arada. Siz ne için gelmiştiniz?
Ben teşekkür ederim. Ben hasta değilim. Hasta yakınıyım.
Siz Levent Bey'le ne için görüşecektiniz? Ne olarak bildirelim?
Ha, yok. Yani ben tekrar gelirim. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Hiç sorma Ceren.
Firuze kesin yine bir şeyler karıştırıyor. Levent arayıp haberi olması lazım.
Ne var Aylin, ne var ya? Bela açacaksınız başıma. Efendim canım.
Alo Levent. Firuze yine bir şeylerin peşinde. Yani bir oyunlar çeviriyor.
Nasıl yani? Ne gibi oyunlar?
Az önce benim yanıma geldi. Bir soru mu ne soracakmış. Sonra hiçbir şey söylemeden çekti gitti. Ama bir tuhaftı böyle şüpheci şüpheci.
Tamam sevgilim, sakin ol. Zaten topun ağzındayız. Beni de gelme şimdi burada.
Levent gel de kolaysa sen sakin ol.
Ama ben sana baştan dedim. Başka bir hastaneye transfer olmanız lazım dedim. Buraya hiç gelmeyecektik.
Evleneceğimi söylediğim adam doktor olunca ailemin aklına başka bir hastane fikrini sokmam mümkün değil Levent. Kusura bakma. Ama bundan sonra hep sendeyiz.
Tamam Aylin, tamam, neyse ne. Panik yapıp bana da hata yaptıracaksın şimdi. Benim şimdi kapatmam lazım.
Levent dur. Uf, Levent.
Aylin, sakin ol. Ne bu panik yani benim?
Zehra sen miydin ya? Enselendim sandım biliyor musun? Aylin telefonda gergin gergin bir şeyler anlatıyordu.
Şimdi enselenmedin ama ben olmasaydım tam da şu an enselenmiştim.
Nasıl yani?
Az önce Doktor Levent Çeviker diye anons ettiriyordu neredeyse kadının biri sana. Kapıdaki kız tam senin hemşire olduğunu söyleyecekken yetiştim. Sayemde çıkmadı yalanın.
Nasıl bir kadın?
Böyle uzun boylu, renkli gözlü.
Firuze. Zehra, çok teşekkürler. Çok önemli bir durumdan kurtardın beni. Sağ ol.
Vallahi öyle teşekkürlü olmuyor bu işler yalnızca, biliyorsun. Senin bana bir telefon sözün vardı, hatırlatırım. <laughs> Babamın hayrına yapmıyorum yani.
Tamam tamam, halledeceğim, söz veriyorum. Ama sen böyle devam et, tamam mı?
Firuze ben panik falan değilim ya. Yeter. Sürekli böyle bir sorgu, bir şüphe. Alttan alta bir şey arama falan. Ne oluyoruz ya?
Aylin...
Firuze ben sadece babam için endişeleniyorum, tamam mı? İşte böyle endişem arttıkça sinirlerim de bozuldu. Sen de benim sürekli üstüme gelip durma ya.
Ya çok mu gittim acaba kızın üstüne? Aylin.
Ne oluyor Firuze?
Ya bak benim de bu aralar çok canım sıkkın. Kafam bulanık falan. Ben üzerine geldiysem özür dilerim Aylin.
Tamam. Tamam, sorun değil.
Birlikte gidelim babanın yanına.
Hadi tamam, birlikte gidelim. Herhalde artık daha fazla uğraşmaz bizimle. İşlem tamam.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.